Bırakır mı insan bilerek sevdiğini? Batırır mı gül isteyerek dikenini? Kaybeder mi sevgi nedensiz sevgisini? Ben de kaybetmem sana olan nefretimi. Her susuşunda batırırdın hançeri kalbime. Arkandan ağlayarak bakardım her gidişinde. Yakışıyor muydu bırakıp gitmek senin gibi birisine? Ah be sevdalım, lanet olsun senin şu yalan sevgine. Sanırdım ki ayrılık hiçbir zaman vurmayacak beni. Bırakıp gidecek bir gün bir insafsız da seni. Yakıp kavuracak seni o sevdanın hasreti. Sonra da seni bitirecek benim gibi onun nefreti. Acımayacak sana, ansızın çekip gidecek. Sana o an acımadan kefenler giydirecek. Onun yokluğu günden güne seni bitirecek. Bilir misin ki o sevda seni her gün öldürecek. Sevdalım, artık unuttum ben seni. Sen de acı çekerek sileceksin hayatından beni. Ağlayarak döneceksin bana geri. O zaman ben de gideceğim arkama bakmadan ileri.